Selamünaleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda Armbian'ın yeni sürümünü inceleyeceğiz inşallah. Ee, A R M tabanlı cihazlar için bir Linux dağıtımı. Bismillah. Buradan download diyoruz. Buradan kartımızı seçeceğiz şimdi. Ee, şuradan yıl seçimi yapıyorum ve Orange Pi Plus iki diyorum. Bu şey, e, sadece terminal arayüzlü versiyon. Bu da desktop yapıyor. Bakın gördüğünüz gibi masaüstü versiyon. Buradan direkt download diyoruz. Evet, bir nokta dört gigabayt yavaş yavaş iniyor. Evet, Ethernet kablomuz, güç kablomuz, H D M I kablomuz, Armbian'ın olduğu hafıza kartı, H D M I S C A Rt'a çeviren adaptör, tüplü televizyonumuz. Şimdi kartı takıp gücü verelim inşallah. Evet, birkaç ayar var. Ee, vakitten kaybetmemek için buraları atlayacağım. Siz masa üstünü göreceksiniz direkt. Evet, sistemimiz açıldı. Bu fare niye hareket etmiyor? Evet, başlar başlamaz bir hatayla karşılaştık. Evet, Türkçeyi ayarlamayı, e, başardım. Şöyle bir RAM kullanımımıza bakalım inşallah. Sonra ekran çözünürlüğünü ayarlayıp size ben göstereceğim, e, uygulamaları. Evet, H D çözünürlükte dört yüz iki galiba, dört yüz iki megabayt RAM kullanıyor. Yazılar tam gözükmüyor. Şurada da güncellemeler gelmiş. Bunları da yapalım bir yandan. Evet, dört yüz dört megabayt civarında kullanıyor. X F C uç birim yerine başka bir uç birim açtım. Direkt uç birim yazanı. Ee, şuradan bir ekran ayarını değiştirirsek bakalım, mesela Full H D yaparsak ne kadar RAM kullanır, ona bakalım. Evet, Full H D yaptık ve dört yüz otuz dört megabayt RAM kullanıyor. Evet, hızlıca uygulamaları inceleyelim. Ayarlarda ayarlar yöneticisi, sahipli sürücüler, Advanced Network Configuration, Armbian Config, ayarlar düzenleyici vesaire var. Tek tek hepsini sayamayacağım. Çok fazla var artık. Bakarsınız kendiniz. Şöyle ilerleyelim.
Evet, Synaptic paket Manager'de kurucu da varmış. Çoklu ortamda Celloid var. M B ve Media Player var. Classic Pulse Audio, Audio var. Donatılarda disk, ekran görüntüsü vesaire bu programlar var. Geliştirmede bunlar var. Bazı programların neler olduğunu ben de bilmiyorum. Visual Studio Code diye bir şey var mesela. Acaba bu Visual Studio ile alakalı bir şey mi? Evet, grafiklerde GIMP var. LibreOffice var ve diğer uygulamalar var. İnternette de FileZilla, HexChat, Thunderbird vesaire var. İnternet tarayıcımız hangisi onu da anlayamadım şu an. Office'te klasik LibreOffice araçları var. Sistemde de BleachBit var. Temizlik uygulaması. G D B paket kurucu var. Gparted var. Gene diğer uygulamalar var. Şimdi mesela şuradan internet tarayıcısı dediğimizde neyse, ayarlardan bir Armbian config'i gösterelim. Evet, burada gördüğünüz üzere işlemcimiz dört yüz seksen ile bin üç yüz altmış sekiz megahertz arasında on demand modda çalışıyormuş. Ubuntu Cemi tabanlıymış. Orange Pi Plus ikiye de çalışıyormuş. Şöyle sistem diyoruz. Burada çeşitli araçlar var. Kernel güncellemeleri vesaire. İşlemci ayarları. Güncellemeler. Aa, ayarlarına girerken bir sıkıntı yaşadık. Kişiselde de zaman dilimi, dil ayarları vesaire var. Yardımda da yardım destek kaynakları vesaire. Şöyle bir yazılımlar kısmına girelim. Üçüncü parti uygulamalar yükleme yeri varmış. Burada acaba bir internet tarayıcısı var mı? Çünkü bu internette bizim internete girebileceğimiz bir şey yok herhalde. Şu neymiş?
Burada da bir sıkıntı çıktı. Evet, güncellemeler kuruluyor. Burada biraz bekleyelim. İnternete girmek için bir şey yüklemem lazım buna da. Bakalım ne yapacağız. Sistem gözlem merkezi diye çok güzel bir uygulama buldum. Sistemden sistem gözlem merkezini açıyorsunuz. G P U kullanımını tam göstermiyor galiba. G P U'nun sürücüsünde mi bir sıkıntı? Disk kullanımı, bellek kullanımı, işlemci, bu da özet. İşlemleri gösteriyor. Kullanıcıları, servisleri, bu da sistem özellikleri. Evet arkadaşlar, sıkıntılar yaşadık bu sistemde. Firefox'u da kıramadık. Maalesef. Niye böyle oldu anlamadım. Normalde bunun içinde bir tarayıcı geliyordu ama onu da bulamadık. Başka bir tarayıcı kurabilir miyiz acaba? Onu deneyeceğim. Bakalım şimdi olacak mı? Galiba oldu arkadaşlar. Şöyle bir bakıyoruz. Ee, bitti mi şimdi? Evet, oyunlara gelmiş. Kurulum da bitti. Basalım bakalım. Evet, yanlış bir şey kurmuşuz. Ha, oyun kurduk. Ama ses yok.
Evet, tarayıcı kuralım derken yanlışlıkla oyun kurduk. O da iyiymiş. Ses niye yok onu anlamadım. Evet, geçen aldığımız hatayı tekrar aldık. H D M I'yi görmüyor. Başka bir tarayıcı kurmayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, tarayıcı açıldı. Nasıl oldu ben de anlamadım. Bir geldim bu internet sekmesine. Firefox gözüküyor. Şimdi bir video performansını deneyelim inşallah. Şöyle bir video açalım. Bu arada ciddi manada yavaş çalışıyor tarayıcı, yani bununla internette gezinmek bir işkence olabilir. Şimdi şuradan da sistem gözlemleyicisini açalım. Gözlem merkezine. Evet, işlemciye çok yük biniyor. Bakın seksen dört doksan bir seviyelerine çıkıyor. G P U'ya baktığımız zaman yani şuralarda tire yazması bile anormal. Yani sıfır yazıyor. Sıfır bile yazmıyor. Ee, galiba G P U sürücüsünde bir problem var. Bunu bir şekilde manuel kurabilirseniz bu sorun ortadan kalkacaktır ama şu anda yani bununla bir şey yapmak gerçekten zor çünkü takılmalar oluyor. Bakın mesela bin seksen p'ye aldığım zaman Hepten zorlanacak. Sakın açamadı bile. Şu anda ön belleklenmiş videoyu bile oynatamıyor. Bakın e, süre ilerliyor ama görüntü gitmiyor. Bu sorunun çözümünü bilenler varsa bu arada yorumlara yazabilir. Biz buna nasıl bir G P U'yu nasıl tanıtırız buna? İşte yedi yüz yirmi p'ye alalım. Evet, yedi yüz yirmi p'de fena değil. Ama gene ufak takılmalar oluyor. Hatta pek ufak da değil takılmalar. Bakıyoruz. Evet, gene yüzde yüz kullanıyor. RAM'imizin de yüzde kırk dokuzunu kullanıyor. Şuradan kapattığımız gibi. Evet. Görüldüğü üzere kartımız rahatladı. Bu sistem de bu şekildeydi arkadaşlar. G P U sürücüsünün olmaması bir problem ama bilmiyorum yüklenebiliyor mu bir şekilde. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.